Avşar'ı sorarsan Türk oğlu Türktür, Oğuzhan torunu yumruğu pektir. Yıldız Han'ın oğlu yüreği paktır, içi sevgi dolu merttir Avşarım, canım Avşarım, güzel Avşarım, yeşil Avşarım. Ben Konya Taşkent Avşar Mahallesi'nden Mustafa Bayram. 1960 yılında burada doğduk. İşte ilkokul, ortaokulu burada bitirdik. Lise tahsilimizi Hadim Endüstri Meslek Lisesi'nde yaptık. Üniversiteyi de dışarıdan bitirdim. Sosyal Bilimler Fakültesini bitirdik. İşte ondan sonra tahsilimiz, okul tahsilimiz bu kadar. Daha sonra işte vekil öğretmenlik yaptık burada 2 yıl. Ondan sonra Sızma'da, Sızma Belediyesi var Konya'da, orada yaptık. Ondan sonra Konya Orman Bölge Müdürlüğü'nde 5 yıl çalıştım. 2 yılını Akyokuş Dinleme Tesisleri piknik mesele yeri var. 90 ile 92 yıl arasında orayı çalıştırdık. İşte ondan sonra Kültür Bakanlığı'na geçtik. Burada Avşar Kütüphanesi'nde, Çumra'da, Taşkent'te, buralarda kütüphaneci olarak 16 yıl görev yaptık. İşte ondan sonra da emekli olduk. Tabii bu arada bir de benim sanatsal kimliğim var. Bu yörenin ozanıyız. Mesela benim ilk burada ilkokul öğretmenim Mersin İsmail diye bir öğretmenimiz vardı bizim. Sanatçı kimliği var kendisinin. Öğretmenimizdi. İşte biz ondan esinlenerek sazı öğrendik. İşte bu yörede çeşitli şenliklerde, çeşitli gecelerde, ondan sonra bazı öğretmenler günlerinde filan çaldık, söyledik. Tabii kendimin de öğretmenlerle ilgili, kütüphaneyle ilgili, kendi avşarımızla ilgili, şehitlikle ilgili birçok dalda kendi şiirlerim var. Onları türkü olarak da zaman zaman bazı yerlerde okuyorum.
Şu anda kışın Konya'da, yazında burada ikametgah ediyoruz. Şimdi Avşar, tabii benim bu konuda araştırmam da oldu geçmişte kütüphaneci kimliğimle de. Şimdi Avşar biliyorsunuz Türklerin 5000 yıllık bir tarihi var. Buradan en önemlisi Oğuzhan. Oğuzhan'ın 24 torunu vardır. Bunlardan Yıldızhan'ın, Oğuzhan'ın oğlu Yıldızhan'ın oğludur Avşar. Yani ismini oradan almaktadır tarih olarak. O isimden buranın ismi gelmektedir. Yani bura derken yalnız bura değil. Bugün dünyada biliyorsunuz özellikle İran'da mesela birçok Güney Azerbaycan dediğimiz yani İran'ın kuzeyinde ki insanların %100'ü neredeyse Avşar'dır. Mesela Kayseri dolaylarında Pınarbaşı, Tomazra buna benzer birçok yerde Avşarlar vardır. Adana'da Zenginler sülalesi de Avşar'dır. Onlardan gelmedir. Mesela Karaman oğulları da Avşar'dır. Karamanoğlu Mehmet kendisi Avşar'dır. İşte biz de mesela Konya'da da 4 tane mi ne Avşar vardır. Gelirken de görmüşsünüzdür belki Cice'ye geçince. Ilgın'da vardır, Çumra'da vardır, burada vardır. Beyşehir'de bayağı Avşar vardır. Evet, yani Avşarların tarihçesi yıllardır işte genelde mesela bu 24 boy içerisinde hayatını bugüne kadar sürdürmüştür. Ha Avşar bazı mesela halk arasında direkt Avşar diye anılır ama genelde resmiyette, resmi idarelerimizde F kullanılır. Ama ikisi de aynı kelimedir. Anlam bozukluğu bakımından bir fark yoktur yani. İkisi de aynıdır yani. Vallahi yerleşim olunca, yerleşim deyince şimdi bizim burada eski eğirtmen diye mesela bir öğretmenimiz vardı. Onlar ilk eğirtmen derlerdi onlara. Bizi ilkokul 1 ile 2'de o okuttu. Kendi de köylümüz kendisi. Onun deyişine göre, o zamanlar bize öğretmenimizin verdiği bilgiye göre Türklerin Anadolu'ya girişini 1071'den sonra 1171'de bu Avşar'ın kurulduğunu söylerdi bize şey olarak öğretmenimizden duyduğumuz yani. Şimdi burası yalnız buradan ibaret değil. 5-6 tane yerde Şemi, Çakılıbük, Karahisar, buralar, burası mesela bir de bizim bu yukarı yayla tarafında önceden küçük küçük mahalleymiş, küçük küçük. İşte sonradan oraya yerleşik hayata geçince genelde ülkemizde burada toplamışlar, burası Avşar'ı oluşturmuşlar. Ya şimdi eskiden nüfus deyince, şimdi ben burada 2 yıl öğretmenlik yaptım. 4 ile 5'leri okuttum ben burada. Şimdi ben 4'leri okuturken burada Benim sınıfım 64 kişiydi. Şu anda şurası okul işte bizim okulumuz. Herhalde bir 60 kişi mi ne var yani. Tüm okulda, ortaokulda dahil bunun içinde yani. Şu anda gerçekten nüfusta bir azalma, genelde kırsal kesimlerde bir azalma, şehre doğru bir yönelme. Siz de biliyorsunuz bunu. Var yani. Şimdi eskiden biliyorsunuz bu kadar araba, kamyon yoktu. Yani motorlu araçlarımız çok azdı. Sonradan o zamanları neyle yapıyorduk? Affedersiniz, merkep, katır dediğimiz, biz at diyoruz işte, at, beygir de denir buna. Şimdi bunlarla vatandaşımız giderdi mesela kara sabanla çiftini sürer, o eker, onun orakla biçerdi mesela ekini. Orakla biçtikten sonra toplar, harmanda da affedersiniz öküz veyahut da eşekle veyahut da atla, düvenle sürerdi onu. Onu biraz da saman olurdu işte, biraz da buğday olurdu. Şimdi o şekilde bir de o mesela ürettiklerini, o şekilde yaptıklarını kendi hayvanları ile buraya taşırlardı. İşte zepselerini kendileri eker. Ondan sonra bütün yani hayvancılığı kendileri yapar. Şimdi ben size şunu söyleyeyim. Benim aklım erdiğinde ben ilkokula giderken bu köyde iki tane maaş alan vardı. Birisi bu öğretmen dediğimiz bizim öğretmenimiz. Biri de imamdı. İnanın bunun dışında memur veyahut efendim böyle emekli, yani sigorta şu bu hiçbir emekli de yoktu. Ama köylü var ya, kendi üretir, kendi tüketirdi. Yani yiyeceklerini organik olarak kendi üretiyor, kendi tüketiyor. Mesela burada biz duyarız. Burada bakkalın birisi bir çuval şeker getirmiş. Adam bir yıl satamamış. <laughs> Gerçekten bir yıl satamamış. Ondan sonra adam demiş ki ya bu satılmayacak, donup kalacak bu. Komşularına bedava daha da vermiş. Ama şu var, önceden mesela öyle arıcılık falan vardı ki burada. Mesela bizim komşularımız bize inanın koca bir bidonla veyahut da büyük bir tepside bal getiriverdi, şunu yendirdi ya. Şimdi adam şu kadarını <laughs> vermiyor çünkü olmuyor yani, şey olmuyor. Onun için geçmişte yani bizim insanımız gerçekten kendi üretiyordu, kendi tüketiyordu. Yani bir de organik oluyordu. Daha iyiydi yani. Millet de bir de çalışıyordu. Şimdi biraz da milletimiz her şeyi devletten bekliyor. Yani ben bu konuda müzdaribim yani. Niye? Şu yönden yani. Ya adam 5-10 kuruş para alıyor, ona gırtaklanıyor biliyor musun? Çalışmıyor adam. Ya oysa ben de şöyle, benim felsefem şudur. Üretmeyenin tüketme hakkı yoktur. Tamam, devletimizden Allah razı olsun. Yardımcı oluyor bu memlekete. Milletimiz aç kalmasın, şey kalmasın diye. Ama ya sen de ona gırtaklanmayacaksın. Ne yapacaksın? Çalışacaksın biraz, üreteceksin ya. Değil mi yani? Vallahi yayla hayatı geçmişte Aynı yine işte böyle atlarla, katırlarla, merkeplerle adamlar bahar geldi miydi yaylalara göçüyorlar. Orada 4 ay, 5 ay tabii kalıyorlar. Orada önceden mesela burada belki 1000'in üzerinde inek sığırı vardı, inek vardı. Adam 2-3 tane ineği var, yaylaya gidiyordu. Orada yayla göçüyordu. Veyahut da 100, 200, 300, 400 malı vardı. Onlarla göçüyordu. Orada obalarını kuruyorlardı. Obalarını kuruyorlardı. O şekilde yaylasını yaylıyordu. Gerek önceki Osman Başkan'a, gerekse bizim kendi köyümüzdeki eski başkanlara, gerekse şimdi Mehmet Acar Başkanımıza bizim devamlı dediğimiz şu. Şimdi mesela buraya mesela işte TOKİ yapılsın, şu yapılsın, bu yapılsın diyor yani köylü vatandaşlarımızdan yani. Yani burada adam şimdi sigortalı bir iş yok, fabrika yok, şu yok, bu yok. Böyle bir fırsat vermek lazım. Mesela ben Ermenek Kazancı'ya gittim bu sene. Benim orada bacanak var. Adamlar oraya 100 kişilik bir tekstil atölyesi açmışlar. Mesela Sarıveliler'de 200 kişilik, Göktepe'de 100 kişilik. Şimdi bu ne demek biliyor musun? 400 kişilik mesela şuraya, bu yalnız Avşar için söylemiyorum ben bunu. Mesela Avşar merkez, ha ben Avşarlı olduğum için de söylemiyorum. Çünkü gerçekten Taşkent, Gongul, Kecimen, Sazak, Ilcapınar, Bola, Çetmi deyince Balcılar, burası tam merkez. Oradan da gelir, oralardan da gelir. Şura mesela bir 500 kişilik bir tekstil atölyesi açılsa, bu Ermenek'te olduğu gibi 500 kişi olsa, şimdi 500 kişinin bak birer tane hanımı var, 500. 1000 oldu mu şimdi kendisiyle? 1000. İki tane de çocuk oldu muydu? Ne yapar? 3000. Şimdi bu 3000, 4000. İkişer de çocuk. 4000, 5000. Şimdi bu nedir işte? Burada hem sigortalı işte çalışacak, hem de mesai dışında mesela saat 5'te işi bitti. Ondan sonra gidecek domatesini ekecek, ufak tefek ziraat işleri yapacak veyahut da bir ahırına bir inek besleyecek. Bu şekilde ne yapacak? Ekonomiye katkıda bulunacak. Şimdi bu şekilde olmadığı zaman ne yapıyor biliyor musunuz? Gençler hepsi merkeze gidiyor. Orada bir sigortalı iş buluyor. İşte orada şehir hayatını hepimiz biliyoruz yani. Onun için buraya böyle bir atölye açılıp ondan sonra gençlerin burada kalabileceği sigortalı bir iş yerinin açılmasını talep ediyorum ben yani burada. Tabii şey yönleri ayrı. Biz kütüphaneci olarak tabii bu gençlerimizin hani eğitim ve öğretim, önce eğitim gelir. Öğretimden önce eğitim gelir. Bu gençlerimizi önce eğitmek lazım yani. Dini olarak, ahlaki olarak, milli olarak eğiteceğiz, değil mi? Ondan sonra da bunları ekonomik olarak donanımını sağlayacağız. İşte bu insanlar topluma ve memleketimize, devletimize, milletimize hayırlı evlat olur. Her şey yokluktan gelir, değil mi? Zengin insanlardan, çok zengin insanlardan böyle şey olmaz yani, böyle Değil mi yani genelde böyle adam fakirdir, bir yere yapamıyor, bir iş yapamıyor, ne yapıyor adam daralıyor. Sıkışınca mecbur bazı şeylere gitmek zorunda kalıyor ya. Onun için ben gerek eğitim, gerekse öğretim konusunda, gerekse maddi manevi konusunda gençlerimizin ileriye dönük en güzel şekilde yetiştirilmesi için gerek siyasilerimizin, gerek bürokratlarımızın, gerekse büyüklerimizin bu konuda bir adım atmasını bekliyoruz. Orta Asya'dan gelir aslımız, Konya Taşkent'inde mahallesiyiz. Yüce Allah için atar kalbimiz, aslına nesline bağlı avşarım, canım avşarım, güzel avşarım, yeşil avşarım. Avşarın barajı masmavi doldu, memleket sevenler köyünü buldu. Baraj manzaralı evleri oldu, tatil köyü oldu yeşil avşarım, canım avşarım, güzel avşarım, yeşil avşarım. Tatil köyü oldu yeşil avşarım, canım avşarım, güzel avşarım, yeşil avşarım. Bahar gelir yaylalara çıkılır, obaları çamlı bele vurulur. Mustafa Bayram'ın sazı çalınır, Torosların sazı sözün avşarım, canım avşarım, güzel avşarım, yeşil avşarım.